Merhaba arkadaşlar. Ee, ben dört oyuncundan Salih. Bugün sizinle Minecraft Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son açlık ve yiyecek sıkıntımız vardı. Ki arkadaşım birisi sağ olsun, benim çok yakın arkadaşım. Şurada yedi tane elma olduğunu söyledi videoyu izlerken. Gittim ben de ee, boşa boşa tavuk harcadım. Neyse. Ee, iron pişirdim. Iron pişirdim demeyeyim, erittim aslında. Ee, şurada iskeletler vardı. Ee, onlara ne? Kapat be. Ee, işte şurada iskeletler falan vardı. Ben uyuyayım bir. İskeletler falan vardı. Onları öldürecektik ki öldürememiştik. Ki arka üç tane iskelet falan gelmişti. Ee, bugün onları gebertmeyi düşünüyoruz. Şu beş tane iron alıp, tabii bende stick, stick yok. Ee, alacağım. Bir tane iron kılıç yaptıktan sonra, Aa, yok iki tane değil. Bir tane iron kılıç yapacağım. Bir tane de iron kazma yaptık mı? İş tamam. Tamam. Gençlik iş tamamdır. Tavuğumuzu da alalım. Olmazsa elmamızı da alalım. Koyalım şunları şuraya. Ah! Gelin şimdi iskeletler. Bana kafa tutmuştunuz değil mi? Okla bana dalmıştınız değil mi? Gelin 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 gelin. Hiç çekinmek yok hadi. Hadi. Geliyorsunuz. Gelin lan. On başta kaç noktam da var. Ama tabii ben meşale almayı unuttum. Ha her zaman her zaman madene indiğimde bir şeyler unutuyorum. Nedense. Bende böyle bir fobi oluştu. Fobi. Hobi, hobi değil, fobi. Yok. Hobi miydi sevdiklerimiz, fobi miydi? Laşer.
Ne?
Sevdiklerimiz fobi miydi, hobi miydi?
Efendim?
Sevdiklerimiz hobi miydi, fobi miydi?
Fobi.
Tamam. Ee, işte benim yok lan hobi hobi. Benim sevdiklerim hobi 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 diye geçiyor. Aa, bu arada e, arkadaşlar yanımda Laşer var. Yanımda Gaming, aslında internetten görüşüyoruz. Ee, işte onun sesi size gelmiyor olabilir. Bana geliyor. O yüzden beni kendi kendine konuşuyor. Voo falan de, deyince demeyin öyle. Yok öyle yani.
Tavsiye vereyim mi?
Evet.
Chest'teki elmaları al.
Aldım yatağı.
Lan gelin sen sivrine kafa tutmuştunuz değil mi? Gel la gel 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 gel. İşim bitmedi sizinle. İşim bitmedi. Geberin lan. Geberin. Dört. Öcümü böyle alırım. Öcümü söke söke alırım. Benden intikamınız zor oldu. Daha da kötü olacak. Aa, burada kömürler varmış. İyi. Oo, bayağı ayrım çıktı lan. Oo, burada kaybolmayalım. Tamam, daha yukarı gitmiyorum. sekiz tane bir şeyimiz kaldı. Ayrımlara bak. İskeleten bana kafa tutmuştu. Ha, şimdi kafa tutan kim lan? Ben. Beni şimdi kimse yenemez. Iron kılıç bende pro yapılı. Ananı. Tamam. Tamam, sorun yok gençlik. O bizim arkamızdan gelen Creeper'ı da geberttik, tamam. O sekiz tane de iron bulduk. Tamam mı koçum? Okey koçum. Geçen de Vine izlemiştim. Adam şey diyordu. Atıl kurt! Kurtu. Sidik yumurtacı mıydı o lan? İskelet. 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 Bana bulaşma benim dostum. Sonunda ölümle tanıştım. Zaten ölmüşsün öleceğin kadar. Gülüşüm. Normalde gülüşüm böyle değil. Arkadaşlar. Sanmayın la ezik gülüştü falan. Sanmayın arkadaşlar. Normalde gülüşüm böyle değil. Yani. Daşer sen susuyorsun. Benimle konuş. Moral ver. Üç tane iskelet öldürdüm. Bir tane creeper öldürdüm hadi. Öcüme. Creeper dolu la burası. Ananı! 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 Lan! Lan Creeper senden çekeceğin çok benden. Benden çekeceğin çok. Gel lan buraya. Gel Creeper sen buraya. Gel gel gel. Gel. Ben tabii tapmadım. Ta oradan geleceğini düşündüm. Gel sen. Ödeşeceğiz lan seninle. Ödeşeceğiz. Laşer şimdi olamaz, üzgünüm. Laşer internet gitti biliyorum. Üzgünüm, şimdi olamaz. Laşer aramayı kes.
Bir dakika arkadaşlar, hemen bir şey. Ee, şu anda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ben en son eşyalarımı aldım. Laşar beni Face'ten arıyordu. Açtım onu. Şimdi o mal creeper nerede? O mal creeper nerede? Ha, o patlamıştı değil mi lan? Evet.
Hadi.
Creeper'lar patlıyor, unuttum. Beni öldürdü o şerefsiz. Üf, tamam. Laşar Allah Allah. Şuraya koy. Heh, tamam. Eski üzerine konuştuk.
Sadi.
Evet.
Meriç'i videoda tutacağız mı? Biz bugün zaten Meriç'in yayını bence kapatacağım.
Evet.
İki dakika kapıyı kapatın ve sohbet açın.
Şöyle ee, ben videoyu bitirene kadar yeter, üç dakika sonra bitireceğim videoyu.
Bitince ben ararım.
Tamam, bitince seni ararım. Lan skeleton. Gel lan buraya. Gel lan. Uçarım. Uçarak tekme.
Kapatın.
Ya sen kapat. Ben videodayım şu anda, kapatamam. Hadi görüşürüz.
Bir dakika.
Tamam. Ben bekliyorum, merak etme. Tamam. Geçti. Altta şey var mıydı lan? Demir falan. Geçti geçti tamam. İskele, iskeletlerden önüm, e, iskeletlerden öcümüzü aldık. Birlikte. Arkadaşlar siz de iskeletlerden benim kadar nefret ediyoruz galiba. Ok atıyorlar şey, şey adamlar. Ben de iskeletlerden nefret etmişim. Oyunun en sevimli yaratığı iskelettir. Enderman en sevimli yaratıktır. Çok şirindir. Ama gözlerin içine bakınca ağzında kocaman açtığımda pek şirin olmuyor. Ulan gel şuna. Senin alemden biri beni gebertti biliyor musun? Zombi gel lan, hepinizi keseceğim. Hepinizi. Yaratık soyu bırakmayacağım. Vallahi yaratık soyu bırakmayacağım. Artık eve çıkalım bari. Üf, gel lan. Kesin akşam oldu lan dışarıda. Aynen akşam oldu.
Arkadaşlar ben evde videoyu bitiremeyebilirim. O yüzden şimdiden söylerim. Yorum ve like atın. Beğenin, abone olun. Her şeyi yapın. Aa, gündüzmüş hala. Ee, her şeyi yapın arkadaşlar. Ee, like atmayı unutmayın. Like. E, bizim bir tane abonemiz oldu. Çok sevindik. Ee, güzel geçtiğini düşünüyoruz. Çok iyi oldu. Öyle. Ee, like, yorum atmayı unutmayın. Herkese gö- görüşürüz. Bay bay.